Merhabalar, Akbük Ulaş Emlak'tan ben Onur Yücelis. Bugün size 3 dönüm arsa içerisinde toplamda 8 adet villadan oluşan 4+2 devasa büyüklükte bir siteye konuk olduk. Havuz alanına hemen bir giriş yapmak istedik. Evlerimize doğru birazdan yavaşça geçeceğiz. Bahsettiğim gibi 3 dönüm arsa içerisinde kat mülkiyetli, iskanı alınmış, denize 1,5 kilometre mesafede doğanın içerisinde şu gördüğünüz yoldan Kazıklı Milas Bodrum yolu güzergahı üzerinde ve arka kısmımızdan da aynı şekilde aynı güzergah yolu üzerinde olan tam lokasyon itibariyle güzel bir konumda bir siteye konuk olduk. Evimizin fiyatı 10 milyon 500 bin Türk lirasından pazarlıklı. Sitede istenilen emsal fiyatlardan da bayağı bir aşağıda. Yani şu an mesela istenilen fiyatlar burada 13 milyon ve üzeri seyretmekte. Bizim size takdim edeceğimiz ev hemen 3. villamız bu sırada. Fiyatı 10 milyon 500 bin Türk lirasından pazarlıklı. Sitemize giriş kapımız hemen burası. Araç otoparkınızı isterseniz sitemizin önüne, isterseniz de iki girişli burası. Arka kısımda yeşil alan olduğu için sen bir göster Toprak, eve giderken zaten göstereceğim size. Şu arka kapıdan da aracınızı park edip evinize direkt aracınıza gelip eşyanızı pazardan geldiğiniz zaman boşaltıp tekrar oraya bırakabileceğimiz bir alandayız. Havuz kullanım alanımız site sakinlerine burada yeterli büyüklükte. Kaymaz yer seramiklerimiz, gördüğünüz gibi çok güzel peyzaj alanlarımız ki güzel dizayn etmişler. Havuzun başına gerçekten çok güzel olmuş. Evlerin hepsi bakımlı. Sitemizin hepsi zaten diğer evler hiçbir şey eksiğimiz yok. Evrak eksiği, iskanı, kat mülkiyette herhangi bir sıkıntı bulunmamakta. Fiyatı da 10 milyon 500 bin Türk lirasından pazarlıklı. Eve gitmeden önce mesela şu komşumuzun direkt yapmış olduğu alanı gösterelim. Arka kısmı bunun balkon alanı, ön tarafına güzel bir kış bahçesi yapmış kendisine. Cam balkonla çok da güzel bir görüntü olmuş. Yürüyüş yollarımız gördüğünüz gibi kilit taşıyla yapılmış. Hemen burada saksılıklarımıza limon çamları ekmişler. Dekoratif taşları da süslemişler. Evlerde 4+2 gerçekten devasa büyüklükte. Arsa kullanım alanları takribi 300 metrekare arsa kullanım alanlarımız da mevcut. Bu kısımda 4, bu kısımda 4 tane villamız bulunmakta. Bizim size takdim edeceğimiz evi sen Toprak göster istersen. Hemen burası dediğim gibi 4+2 kocaman emsallerinden çok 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 altında gerçekten bayağı büyük bir ev. Dediğimiz gibi hemen araç otoparkımız sitemizin dış kapısı ve akabinde hemen dış kapısı. 1,5 kilometre denize mesafemiz var. Civarımızda kurumsal marketlerde bulunmakta. Bodrum Havalimanı'na 45 dakika mesafedeyiz. Hemen şu yoldan yukarı doğru çıktığımız zaman direkt Bodrum Havalimanı'na giden hani Kazıklı yolu güzergah üzerindeyiz. Bahçe peyzaj alanı zaten görüyorsunuz. Belki öyle gerçekten mükemmel yapmışlar. Bizim ise tanıtacağımız ev sol kısımda. Siz de evinizi <laughs> aldığınız zaman böyle güzel bir bahçeye sahip olabilirsiniz. Şöyle halı saha çimi gibi olmuş. Güzel limon çamlarımızı dikmişler. Duvar işçiliğimiz çok güzel yapılmış. Hemen üstüne CNC lazer kesim korkuluklarımız da mevcut. Şu kısım yeşil alan terki olmasından dolayı direkt buradan aracınızı bırakıp evinize rahat bir şekilde geçişini yapacaksınız. Özel arkadaşlarımız için de bir rampa detayı düşünülmüş. İki tane evimizin arasında Güzel burada kilit taşlarımız yapılmış. Şöyle gördüğünüz gibi geniş veranda alanlarımız da mevcut. Bizim bahçemiz biraz bakımsız. Aldığınız zaman ya site yönetimiyle konuşuruz ya da ücretin mukabilinde alan misafirimiz kendine yaptıracak. 60'a 90 kaymaz yer seramikleri. Gördüğünüz gibi elektrikli pancurlarımız, sinekliklerimiz hepsi de takılı. Şöyle de yavaş yavaş devam edelim. Bu kısımda gördüğünüz gibi bize ait. Yan bahçede bize ait. Aramızdaki binamızın sınırıyla da şöyle zakkum bitkisiyle bir bina sınırı örmüşler. Tabi bu yönetimle konuşularak siz isterseniz tel, çim çit olarak yapabilirsiniz. Geniş güzel bahçe kullanım alanlarımız, yürüyüş yollarımız da böyle gördüğünüz gibi kilit taşları yapılmış. Arka kısımda şöyle devam etmekte. Evin çepeçevre etrafını size gösterelim. Genel giriş kapımız da hemen bu kısımda. Şuradan direkt aracınızla gelip veya yaya olarak gelip evinize buradan geçiş yapabiliyorsunuz. Detay gerçekten çok güzel. Özel özel arkadaşlarımız iyi düşünmüşler. Dış cephemiz burada seramik detayları yapılmış. Kapı girişimizin, binamızın dış cephesi de ince sıvayla yapılmış. Genel giriş kapımız hemen burası. Gel bakalım abim. Kapıyı da kapatalım. Kediler geziyor içeri. Kaçırmıyorum. İçeri geldiğimiz zaman şöyle alışılmışın dışında biz bunu çok seviyoruz. Bunu siz de çok seviyorsunuz. Salon, banyo, tuvalet ayrı bir kısımda ufak bir hol alanımız var. Şuraya isterseniz küçük bir vestiyer alanı veyahut da kapımızın dışarısında sundurma alanına bir vestiyer alanı yapabilirsiniz. Gel içeri geçelim. İçeri girdiğimiz zaman şu kısımda şöyle mutfak alanımız, şuraya bir oturma grubu, toprağın arkasında birazdan bahsettiğim gibi yemek masasını koyabileceğimiz alanımız mevcut. Çimstone bir tezgahımız L şeklinde, buzdolabının geleceği alan bu kısımda, ankastre sistemimizin geleceği kısımda bu kısımda. Davlumbaz, elektrikli ocak, fırınımızın, bulaşık makinemizin geleceği alan burası. Kuvars marka güzel bir evye kullanmışlar. Yan cepheye bakan ışık alabilmesi için bir camımız mevcut ki zaten evin komple etrafı hep cam detaylarıyla mevcut dedik. LED havuzlarımızı çok güzel yapmışlar. Spot aydınlatmalarımıza takmışlar. Hemen mutfak alanından şu az önce sitemizin girişinde bahsettiğim gibi veranda alanına çıktığımız kısmımız burası. İşte yemek masanızı buraya koyabileceğiniz alan, isterseniz de kış bahçesiyle burayı kapatıp çok güzel bir hal teşkil ettirebilirsiniz. Karşı komşumuz mesela onlar elektrikli pancurla kapatmışlar. İlk girişteki komşumuz da cam balkonla kapatmış. Evi balkon alanlarını daha kullanışlı bir hale getirmiş. Gerçekten çok büyük bir ev. Şu alanı zaten görüyorsunuz. Mutfak dolaplarımız yerli yerinde, hepsi fazlasıyla mevcut. Biliyorsunuz araç gereç kullanmayı seven büyüklerimiz için yeterli seviyede dedik. Bu kısımda da hemen kanepenizi buraya koyabileceğiniz alan, şuraya berceniz, yani iki tane berce şuraya çok rahat bir şekilde girecek veya da başka bir şekilde değerlendirebilirsiniz. TV ünitemiz yeri bu kısma düşünmüşler. Şu iki tane camımız sabit. Dışarı çıkabilmemiz için de şurada bir sürgülü cam ayrıntımız da mevcut. Galeri boşluğu zaten çok iyi. Bu kışın buraya sıcağı yukarı, yazında biliyorsunuz soğuğu yukarı iletiyor veya aşağı iletiyor. Evin ısınması, soğuması daha kolay bir şekilde oluyor. Zaten kat kaloriferi tesisatımızla yapılı. Akbük her zaman bahsediyoruz. Ilıman bir iklime sahip.
6 kişilik veya 4 kişilik yemek masanızı direkt buraya koyabileceğiniz çok güzel bir alan. Hatta şöyle de izah edeyim. Emekli odası bile olabilir. Yani şu kısmı bir kapı detayıyla kapattığımız zaman alt kısmı da burada isterseniz yatak odası olarak kullanabilirsiniz. Yaşlılarımız için bulunmaz bir kaftan. Zaten ev kocaman. Yukarı çık çık bitmez. Büyüklerimizin dizleri ağrımasın değil mi? Genelde öyle oluyor. Petek aletimizi buraya düşünmüşler. İsterseniz oda yaparsanız yatağımızı böyle koyabiliriz. Veyahut da 6 kişilik bir yemek masası çok rahat bir şekilde buraya sığabilecektir. Tavan yüksekliğimiz gayet iyi. Buradan da dışarıya çıkabilmemiz için bir cam detay alanımız da mevcut. Mutfağımız hemen o kısımda. O arayı da isterseniz hani ayrı bir mutfak olarak da yapabilirsiniz. Bunlar maliyetli malzemeler değil çünkü maliyetli bir işçilik olmadığı için. Yani şu kısımdan şurayı böldüğünüz zaman mutfak da ayrı olur. Alt kısımdan zaten bir oda veya başka bir şekilde değerlendirebileceğiniz bir alan da olur. Şurayı görüp de aldanmayalım. Yukarıda gerçekten kocaman bir hem salon hem mutfak alanımız mevcut. Yani buraya da güzel bir oturma grubu sığar ama evin en güzel detaylarından bir tanesi yukarıda. Kapılarımız lake kaplama yapmışlar. Hol alanımız hemen bu kısımda. Geniş burada bir banyo, lavabo alanımız mevcut. Bu kısımda merdiven altında ama gayet gördüğünüz gibi kocaman bir duş alanımız mevcut. Hatta şu dibe kadar gitmekte. Gömme rezervuarımızı buraya yapmışlar. Seçilen seramik detayları güzel olmuş. Hilton banyo lavabo takımımız bu kısımda. Hemen kapımızın arkasında da havlu pan takabileceğimiz bir alan. Şu kirişimiz de gayet iyi olmuş. Yani ufak bir kodumuz var. Burada hemen ıslanmayacak bir alandayız. Yukarı doğru yavaş yavaş devam edelim. Merdivenler için şöyle güzel led spot aydınlatmalarımızı yapmışlar. Onlar da mavi sensörlü, güzel olmuş. Basamaklarımız gayet geniş. Mermerlerimizin renk tonları değil. Şu kısımda sabit cam, bu kısımda açılabilir vasıta sistem camımız mevcut. Yatak odalarını görüyorsunuz. Yatak odaları gerçekten kocaman büyüklükte, yan cepheye açılan bir burada camımız var. Yatağınızı isterseniz bu kısma, isterseniz de bu kısma koyabilirsiniz. Her odada bir balkon detayımız mevcut. Tavan yüksekliğinden bahsettik. Tavan yüksekliğimiz de gayet iyi. LED havuzlarımızı görüyorsunuz. İyi dönmüşler. Akabinde hemen avizemiz içinde bir yerimiz mevcut. Kısmi olsa yukarıdan bir deniz manzaramız da var. 60'a 90 seramiklerimiz burada da mevcut. Balkon alanındayız. Kapatanlar var, kapatmayanlar da var. Şu kısmı balkonu yıkayabilmemiz için bir musluk alanı bırakmışlar. Yeterli büyüklükte giderimiz hemen burada. Korkuluklarımız tamperli cam olarak yapmışlar. Bunlar da alüminyum doğrama. Alt kısım zaten kullanılan malzeme gerçekten çok güzel. Çıplak gözle gördüğünüz zaman siz de çok beğeneceksiniz. Ön kısmımızda arsalarımız mevcut. Yarın bir gün oraya da inşaatlar gelir artık. Daire mi yaparlar, villa mı yaparlar? Bize de herhalde satmak nasip olur. Devam ediyoruz. Bu kısma girdiğimiz zaman geniş bir hol alanımız var. Galeri boşluğumuz hemen bu kısımda. Tamperli camlarımız gene aynı şekilde korkuluklarımız burada mevcut. Hemen ikinci yatak odamıza geçişimizi yapıyoruz. Ebeveyn banyo tuvalette. Bu açılmadı. Bunu malzemene bilgilendireceğiz artık. Yatağımızı koyabileceğimiz alan bu kısımda. Dolabınızı buraya koyabilirsiniz. TV ünitesi için buraya düşünmüşler. Hatta şifonyer, berjer, komodinin rahat bir şekilde girebileceği gördüğünüz gibi kocaman bir alandayız. Alt kısımda olduğu gibi gene birebir aynı banyo lavabo takımlarımız burada mevcut.
Gömme rezervuarımız Serel marka, havlu panımızın geleceği alan burası. Aynı şekilde Hilton banyo tuvaletimiz, havlumuzu asacağımız yer bu kısımda. Duş kısmımızda gördüğünüz gibi hemen bu kısma düşünmüşler. Tavanlarımızı mineral sıvayla yapmışlar. Seramiklerin ara detayları da akrilik malzemelerle olmuş. Kocaman bir ev. 4+2, fiyatı 10 milyon 500 bin Türk lirasından da pazarlıklı. Bu katta bulunan 3. yatak odamız. Odalar dedik ki gayet kocaman dedik. Yatağımızın geleceği alan, dolap kısmını şuraya koyabilirsiniz. Şu kısmı farklı bir şekilde değerlendirebilir. Hemen peteğimizin geleceği alan burası. Yani cepheye açılan bir camımız. Her camımızda elektrikli pancurumuz, sinekliğimiz de mevcut. Her odamızda da gördüğünüz gibi bir balkon alanımız var. Denize 1,5 kilometre mesafede, etrafımızda kurumsal marketler de mevcut. Kazıklı, Milas, Bodrum yolu güzergahı üzerindeyiz. 3 dönüm arsa içerisinde kat mülkiyetli iskanı alınmış, fiyatı 10 milyon 500 bin Türk lirasından pazarlıklı. Hatta şöyle cam pervazlarını görüyorsunuz. Söve detaylara dönmüşler. Su giderlerimiz de burada söve olarak gizli bir şekilde içerisine yapmışlar. Dış cephemizde mineral sıva dedik. Odalar gayet büyük. Yavaş yavaş yukarı doğru çıkıyoruz. Ev triplex. Vallahi anlat anlat bitmedi mi toprak? Merdiven basamaklarından az önce bahsettik. Gördüğünüz gibi gayet geniş. Tutma kollarımız burada alüminyum olarak yapılmış. Orta kısımda olduğu gibi alt kısımda bir sabit, üst kısımda açılabilir vasıta sistemli bir camımız. Şimdi gel buradan başlayalım. Üst kısımda altta bahsettiğim gibi şöyle kocaman bir salon, mutfak alanımız mevcut. Başta söylemiştim hani girişte küçük bir oturma grubu koyabileceğiniz bir alanımız var. Ama tabii üst kısma çıktığımız zaman hayat burada geçecek. Şurada bir mutfak alanımız. Bu kısımda TV ünitemizi koyabileceğimiz bir alan. Peteklerimizin geleceği alan bu kısımda. Orta kısımda geniş bir sürgülü camımız. Şurada da iki tane cam ayrıntımız mevcut. Şu kısımdan da zaten bir kısmi deniz manzaramız da var. Fiyatımız da artık hani 3 aşağı 5 yukarı bitişik nizam fiyatına denk geldi. 10 milyon 500'den de pazarlığı mevcut. Çift terasımız da var. Ha, oda olarak da kullanmak istiyorum derseniz yatağı isterseniz bu kısma koyacağız ama hani burayı yatak odası olarak öldürürüz yani. Açıkçası bir oturma salonu buraya daha bir şık olacaktır. Daha bir kullanışlı hal teşkil ettirecektir. Çünkü evde yatak odası gördüğünüz gibi yeterli büyüklükte. Buzdolabı buraya gelecek. Bulaşık makinesi için bir alan düşünmemişler. Onu alt kısma bırakmışlar. Elektrikli ocakta davlumbazımızın geleceği alanda hemen bu kısımda 4+2 kocaman çok güzel bir ev. Çiçek gibi hiçbir evrak eksiğimiz de bulunmamakta. Bu katta bulunan genel banyo tuvalet alanını gösterelim. Gömme rezervuarımız, Hilton banyo tuvaletimiz. Zaten tavan yüksekliğimiz iyi. Termosifon ve çamaşır makinesinin geleceği alan burası. 90'a 90 duşakabinimiz, havlu panda buraya gelecek dedik. 4 tane banyo tuvaleti, 4 odası, 2 salonu bulunmakta. Bu kısımda da açamadık, kilitliymiş.
<laughs> Bir teras alanımız mevcut. Ana yola, ara yola bakan bir kısımda küçük bir teras alanımız burada bulunmakta. Isı pompası tesisatımızın böylece alan burası. Güneş enerjisi tesisatlarımızı yapmışlar. Çatılarımızda gördüğünüz gibi hepsi kiremit. Gerçekten birinci sınıf işçilik ve malzemeyle yapılmış. Bu kısımdan da hemen öteki kısımdan iki tane teras olduğu için güzel Akbük'ün doğa deniz manzarasına bakacaksınız. Yani kısmi bir deniz manzaramız, ağırlıklı doğa manzarası olarak göreceksiniz. Bu kısımdan da aşağı indiğiniz zaman direkt kurumsal marketlere, Akbük'ün plajına yakın bir konumdayız. Dediğim gibi 1,5 kilometre mesafede çok güzel burada plajlarımız bulunmakta. Bize sizlere zaten her videomuzda defalarca bundan bahsediyoruz. Hol alanımız gördüğünüz gibi gayet geniş, büyük bir hol alanımız da mevcut. Bu katta bulunan teraslı son yatak odamız. Odalar dedi ki fazlasıyla mevcut. Sitedeki konu komşuluk gerçekten iyi. Biz burada daha önce bir daire satmıştık. Bir Eskişehirli aile. Hemen o da bu kısımda oturuyor. Dediğim gibi 4 tane ev bulunmakta. Sitedeki en uygun fiyatlı ev de hemen burası. Yatağımızı koyacağımız alan, peteğimizin geleceği alan burası. Güneş görebilmesi için güzel bir cam detayımız. Hepsinde sineklikleri ve burada elektrikli panjur yapmamışlar ama tesisatını buraya bırakmışlar. Yatak dedik buraya geliyor. Şuraya güzel bir dolap veya başka bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Home office olarak kullanıyorsanız bu oda ideal gerçekten home office olarak da, çünkü şuraya güzel bir çalışma masası, şuraya da kargonuzu koyabilirsiniz. Hemen teras alanına tekrar çıkalım, videomuzu sonlandıralım. Çift terasımız, 4 odamız, 4 banyo tuvaletimiz, 2 salon mutfağımız bulunmakta. 3 dönüm arsa içerisindeyiz. Denize 1,5 kilometre mesafede, bak buradan da kısmi bir deniz manzaramız mevcut değil mi? 3 dönüm dedik arsa içerisinde, denize 1,5 kilometre mesafede sitemizde 8 adet villa bulunmakta. En uygun fiyatlı evimiz de hemen burası. Fiyatımız 10 milyon 500 bin Türk lirasından da pazarlıklı. Çehrede biz size burada çok tanıtımlar yaptık. Çok villalar gösterdik. Hatta şu yakın zamanda oraya da tanıtmıştık. Onun da şu villamızın fiyatı da 325 bin eurodan pazarlıklı. O da 300 metre arsası, 4+1 eşyalı bir evimiz. 4 dörtlük çok güzel bir site. Evler zaten devasa büyüklükte. 4+2. Umarım biz de size güzel bir şekilde arz edebilmişizdir. Yani bu vakitte saat artık 5.30 oldu. Biz de bir fırsat bulduk. Yani biraz <laughs> yoğun çalışıyoruz bu ara gerçekten çünkü gelen giden misafirlerimiz de çok oluyor. Arada böyle boşluk bulunca sizlere güzel videolar çekip böyle evleri buluşturmaya gayret gösteriyoruz dedik ve videomuzu sonlandıralım. Ben Ulaş Emlak'tan Onur Yüceliş. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni dinleyip bana vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.